Sen bir emirsin Selahaddin. Eşkıya değil. Nasıl böyle hadsizce işler yaparsın huzurumda?
Bunca yaptıklarından sonra susacak mıydım?
Cevabın usulü de bu değildir.
Onun anlayacağı dil budur.
Sen onlara değil, bana hürmetsizlik ettin. Gayrı baban yok karşında, sultanın var.
Size karşı boynum kıldan incedir sultanım. Lakin dişimle tırnağımla kurduğum obamın pazarlık edilmesini sindiremem.
Böyle mi savunacaksın obanı? Her hadisede öfkeye kapılarak mı? Sen bir yol seçtin Selahaddin. Bir ahalinin, bir yurdun mesuliyetini sen aldın. Ne olacak şimdi? Nasıl karşı koyacaksın Haçlı taarruzlarına?
Avram'ın tüm gücünü, gizli niyetini aşikar edip ortadan kaldıracağım. O vakit bize ilişmezler.
Bu söylediklerin iddiadan ibarettir.
İspatlayacağım sultanım. Avram'a dair mühim haberler beklerim. O haberler geldiği vakit harekete geçeceğim.
Tez vakitte ispatla iddianı. Anlaşmayı yırttın attın. Bu vakitten sonra Haçlıların döktüğü her kandan sen mesulsün Selahaddin. Ve bilirsin, mesuliyetinin altından kalkamayanlar ağır bedel öderler.
Düşmana karşı şahin gibi yırtıcılık ettin. Yaraşır. Ama yanlış zamanda yanlış ettin. Senin yüzünden savaş büyüdü. Dört bir bucağı ateşe attın.
Yapmam gerekeni yaptım, hesabını da sultana verdim. Başka kimseye hesap vermem.
Sana suyuma gidersen amcalık ederim dedim. Yapmadın. Hadi bunu yapmadın. Bari devlete yaraşır emirlik edeydin de meliklik yapaydın. Ama sen kendini bana düşman edeceksin.
Senin bu yaptığının düşmanlıktan farkı mı vardır?
Ne yapmışım? Sen yokken düşmana gidip seni teslim etmelerini şart koşmuşum. Obanı çiğneyeceklerken önlerine durmuşum. Can vermeyi göze almışım. Ama sen devlete ateşe atarsın. Ben buna müsaade etmem.
Oban kalkacak. Yerine bana biat eden obalar yerleşecek. Başlarına da Karategin'i koydum. Beylerbeyi olacak.
Yokluğumda yurdumu peşkeş mi çektiniz?
Devletin gereği neyse onu yaptım. Bir avuç adamla düşmana yem olacaksınız orada. Yetişmesek olacaktınız da.
Ben yurdumu ne düşmana yem ederim, ne de size yar ederim.
Bunu anlaşmayı bozmadan önce düşünecektim. Obandan ordumu çektim. Madem anlaşmayı bozmanın mesuliyetini göze aldın, git kurtar şimdi.